Merhaba sevgili oğlaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Zamansız bir açılım yapacağım. İstediğiniz bir hafta için ya da zaman için dinleyebilirsiniz. Hikayemize başlayalım. Şimdi karşınıza ne var diye baktığımda Six of Pentacles çıkıyor. Karşınızda sanki dengeye gelmiş biri var. Maddi, manevi birçok anlamda kendini dengelemiş biri duruyor. Ya sanki insanlarla olan ilişkilerini de dengeye sokmuş gibi. Ya da şöyle neyi hak ettiğini bilen biri artık. Ve her şeyin bir zamanı olduğunu ve her şeyin bir sırası olduğunun farkında ve ona göre davranıyor sanki. Vaktini bekliyor bazı şeylerin. Bu hafta ne oluyor bu kişiyle? Eight of Wands. Böyle hızlı ve hareketli bir şeyler oluyor olabilir. Böyle hızlıca gelen. Burada şemsiyeler falan olduğu için belki hani hızlıca bir sohbet gelişiyor olabilir aranızda. Bir bakalım hızlıca gelen şey ne tam olarak. Ace of Wands çıktı. Nasıl desem yani daha önceden sanki bu kişiyle birbirinizi tanıyor gibisiniz. Ve o da ilk defa bu şekilde gelmiyor sanki. Daha önce de böyle şekillerde gelmiş ve gelince çok hızlı bir şekilde geliyor. Hızlı bir şekilde hareket alıyor. Ve hızlı bir şekilde gidiyor sanki. Öyle biri. Sizin tepkiniz bu kişiye karşı Ace of Swords oluyor. Kılıç asıyla karşılık veriyorsunuz. Aa, iyi bir fikir. Hani mesela o geliyor böyle şak diye, hoş geldin falan, ne iyi ettin de geldin gibi böyle bir tavrınız oluyor. Ama işte içsel olarak bir sıkıntı basıyor galiba sizi. Benim de kartlara baktıkça anlayamadığım şey o. Ama hiç böyle davranışlarınızda o sıkıntıyı yansıtmıyorsunuz. İçsel olarak dert oluyor. Şimdi içsel olarak Five of Pentacles çıkıyor. Siz hani şeysiniz biraz. Yani biraz nasıl desem arzularınızın söndüğü bir yerdesiniz. Yani sizin için ortalık biraz kış, kar kış ve orada biraz yalnız, yetersiz, eksik. İçsel olarak tabii bunlar. Hissettiğiniz bir evrede görünüyorsunuz. Ya mesela orada pencereler var, ışıkları falan yanıyor ama hiçbirinden yardım almak ve destek almak istemiyorsunuz. Belki de yetmiyor size.
Diğerleri size yetmiyor ve bunu fark ediyorsunuz belki de bu hafta. Çünkü bazen diğer insanlar bize yetmezler. Yani ne bileyim, oradaki konuşmalar bize yetmez, o davranışlar bize yetmez. İstediğimiz şey o değildir. Ne istediğimizi de bilmiyoruzdur bazen ya da biliyoruzdur. Ama bazen yetmez ve bu yetmezler sanki sizi bir kaygıya doğru götürüyor. Yetmeyen şeyleri görüyorsunuz sanki etrafınızda. Ya belki de hani dedik ya mesela işte Six of Pentacles'la karşıdaki kişi dengelenmiş falan diye. Bu kişinin bu hali sizin dengesizliklerinizi görmeye falan sebebiyet veriyor olabilir ve orada da siz biraz kaygılanıyor olabilirsiniz gibi geliyor. Peki ne yani bu sönen arzunuz ne? O eksiklik ne? İki kart çekelim. Sönen arzunuz The Hermit kartı çıktı. Şimdi Hermit ermiş kartı yalnızlıkla ilgilidir. Biraz böyle işte ilişkiye kapalı olmakla falan ilgilidir. Böyle ilişkiye kapalı oldukça çok yalnızlaştığınızı fark edebilirsiniz belki oğlaklar. Yani ilişki istemiyordum ama böyle de olmuyor, yani ilişki de lazım galiba gibi bir yere belki gelmiş olabilirsiniz. Orada olan ama size yetmeyen o şeyler ne? Mesela pencereler var, ışıkları yanıyor ama size sanki yetmiyormuş gibi geliyor bana. Orada olan ve işte size yetmeyen şeyler, muhtemelen onlar insan bence. Kafası karışık insanlar size yetmiyor artık. Muhtemelen karşınızda kafası çok net olan biri var. Ve kafası çok net olduğu için nasıl desem nereye doğru hareket edeceğini daha rahat kestirebilen biri sanki bu kişi. Ama sanki sizin etrafınızda kafası karışık ve belirsiz insanlar varmış. Ve siz de tabii ki onlarla birlikte olduğunuz için orada tatsız bir yere gitmiş hikaye. Ve demişsiniz ki yani ben bu kafası karışık insanlarla birlikte de olamıyorum. Ya şöyle çok şey vibe almıyorum açıkça söylemek gerekirse. Romantik vibe almıyorum ama romantik olarak yorumlamak istiyorum. Şöyle sizin içinde bulunduğunuz ortamda bazı potansiyel sevgili ihtimalleri var diyelim. Çünkü hikaye, yani bu anlatacağım şeyi en rahat böyle anlatabilirmişim gibi hissediyorum. Ve bunların hepsinin kafası çok karışık, ne istediğini bilmeyen insanlar. Yani aynı anda hem Nasıl diyeyim, hem siyah hem beyaz, yani iki zıt şeyi bir arada isteyen insanlar ve bu çok tutarsız insanlar diyebiliriz. Ve siz onların içindeyken kendinizi nasıl desem biraz kapatmış Hermit kartıyla. Ya ben bunlarla birlikte olacağım ama yalnız kalırım daha iyi demişsiniz. Ama işte bu hafta karşınıza biri var ve o biri diğerlerinden biraz daha farklı görünüyor. Şey yani hani biraz daha dengelemiş kendini. Kararları net en azından. Neyi istediğini, neyi istemediğini, nerede duracağını, nerede bekleyeceğini, ne yaptığını, ne yapmadığını bilen biri gibi. O yüzden de bu sizi biraz şeye itiyor, kaygılandırıyor. Kaygılandırmasının sebebi şey, ney? <laughs> Kaygılandırmasının sebebi ney? Bakalım, bilmiyorum. Page of Cups. Sizi kaygılandırıyor çünkü bu kişiyle nasıl desem bir duygusal bağ ya da ne bileyim bir duygusal yakınlık. Bu kişiyle ilişki kurma isteği olabilir ihtimalinden belki korkuyorsunuz. Çünkü kendinizi şeye kodlamışsınız ya, ermiş kartıyla, yani ben yalnız kalacağım, bekar kalacağım, işte istediğim kadın yok falan, ya da ne bileyim istediğim adam yok gibi. Ama bu kişinin bu şekilde davranıyor olması sizi ya acaba istediğim bir insan olabilir mi ye götürüyor. Ve bu sizin için yeni bir deneyim, yeni, uzun zamandan sonra ilk kez düşünüyorsunuz belki de böyle bir şeyi. O yüzden uzun zaman sonra ilk kez düşünülünce bir kaygı doğurmuş. Doğurur ama kim de olsa doğurur yani. Yani bir süredir ne bileyim şey gibi ya, evi taşımak gibi. Ne bileyim alışmışsınızdır o eve. O evin her santimine <laughs> falan hani. Sonra o evden çat diye taşınmak gibi yani. O tabii ki de kaygılandırır insanı. Alışkanlıklar, gerçekten her şey alışkanlıklar yüzünden diyebiliriz. Açılım böyleydi Oğlak. Bireysel danışmanlık almak istersen açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan ulaşabilirsin. Beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma lütfen. Kendine iyi bak, hoşça kal.